Londra'dan Antalya'ya gidiyoruz. Zira Bloomberg H T'nin de destek verdiği Uluslararası Un Buğday Ekmek Zirvesi devam ediyor. Hande Berktan'ın yeni bir konuğu var, Erhan Özmen. Hande, sizi dinliyoruz.
Teşekkürler İpek. Evet, tarım sektörünün kalbinin attığı Antalya'da Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu Başkanı Erhan Özmen konuğumuz. Sayın Özmen, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Dilerseniz tarım sektöründe ikincilikte olup ancak birincilik hedefini koyan un dış ticaret, un ihracatıyla başlayalım. iki bin on ikideki ihracat hedefiniz ne olacak? Dış ticarette şu an hacim itibariyle nerede un sektörü?
Ee, Sayın Bakanımız bugün hedefi koydu iki bin on iki yılı ile alakalı. iki bin on bir yılında e, miktar anlamında ve döviz girdisi anlamında dünya un ticaretinin birinci sırasına oturan Türkiye Un Sanayisi iki bin on iki yılında da e, Sayın Bakanımızın tarımsal ürün ihracatında fındıktan sonra ikinci sırada olan buğday unu ihracatının birinci sıraya çıkarılması e, hedefini koydu bugün. Sektörü de e, salonda Sayın Bakanımıza e, alkışını duydunuz. Sektör de bu sorumluluğu üstlendi. E, yine iki bin on iki yılında da dünya birinciliğine sektör devam edecek. İnşallah Türkiye'de de tarımsal ürün ihracatında e, birinci sıraya çıkacak.
Evet Sayın Özmen, ben şunu da sormak istiyorum. Özellikle iklim koşullarından etkilenen bir sektör. E, fiyatlarla ilgili bir gelişme olacak mı?
E, tabii bunlar olabilir. E, yani düne kadar e, ekonominin sıcaklığından bahsediliyordu. Bugün ekonominin soğukluğundan bahsediliyor. Çok e, değişken, çok hareketli bir piyasa izliyoruz dünyada. Onun için e, fiyatların yüksekliğini veya düş, düşme ihtimalini çok öngöremeyebiliriz. Ancak e, Türkiye Un Sanayisi sistemini kurdu çok istikrarlı bir şekilde. Fiyat hareketliliği ne olursa olsun iki bin beş yılında yine dünya birincisi olmuştuk. Oradaki ihracatın yüzde doksan beşini on dört firma yapmıştı. iki bin on bir yılında ihracatın yüzde doksan beşini altmış yedi firma yaptı. Un ihracatı yapan firma sayımız iki yüz dokuza çıktı. Şartlar ne olursa olsun Türkiye Un Sanayisi dünya un ticaretinin liderliğini devam ettirecek geleneksel bir un ihracatçısı olmuştur.
Tek bir cümleyle kongreden de beklentinizi almak istiyorum. Bine yakın katılımcı var.
Ee, çok müthiş bir ilgi var dünyanın her tarafından katılımcılar var. Bugün burada e, Amerika'nın buğday üretiminden Rusya'nın buğday üretimindeki kalitesini konuşacağız. E, arz talep dengelerini konuşacağız. Dünyada buğday üretimi ne olacak, talebi ne olacak, fiyatlar nasıl şekillenecek? E, buğday bütün boyutlarıyla bu kongrede yatırılacak.
Masaya yatırılacak diyorsunuz. Biz de çok teşekkür ediyoruz Sayın Özmen. Sözü tekrar stüdyoya bırakıyoruz.